Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde artık e, bu zamana kadar öğrendiğimiz bütün konuların sorularını çözeceğiz. Yani çok genel bir soru çözüm videosu. E, ilk önce neyle başlamış? Countable ve uncountable nouns'larla başlamış. E, biz bunların sayılabilen ve sayılamayan isimler olduğunu biliyoruz. Ne istiyor bizden? Write the words under the correct headings at, a, an or some. Yani buradakilere burada sayılabilen veya sayılamayan tablolarını koyacağız. Başına da a, an veya some koymamız gerekiyor. Buradan tek tek bakalım. Carrot ve cereal'ları e, zaten kendisi koymuş. Biscuit sayılabilir bir şey. A biscuit demem lazım. Bagel'da e, simit şeklinde çevirebilirim ve bu da sayılabilir. A bagel demem lazım. Bread, ekmeğin ben sayılamayacağını diğer dersimizde de zaten belirtmiştim. Demek ki benim bu e, kelimeyi bu tabloya some bread şeklinde yazıyor olmam lazım. Cereal sayılmaz. Bu yüzden zaten şurada vermiş bize. Cheese de sayılmaz. Benim buna some cheese demem lazım. Bal da sayılmaz. Sayılamayacağı için some honey. Apple sayılabilir. Peki E mi gelir, N mi gelir? Tabii ki de ne gelmeli? N gelmeli. Çünkü burada A ile başlıyor. Garlic sayılmaz. Bu yüzden buradaki e, tabloda some garlic şeklinde olmalı. Potato sayılabilir. A potato şeklinde söylemem lazım. Bean de sayılabilir. Bu yüzden a bean ve rice, pirinci ben sayamam. Bu şekilde de buraya cevapları da göstereyim. Some rice, bread, honey, cheese, garlic sayılmaz. Biscuit, potato, bagel, bean, apple da sayılabilir. Ee, hangi harfle başladığına göre E veya N de koymuş oldum. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Ee, buradaki kelimelerle bu boşlukları dolduracağız. Lots of, a few, many, much, some, a little. Lots of ve many çok demek. A few sayılabilenler için az demek. Much sayılamayanlar için çok demek. E, some'ı ben sayılamayanlarda veya sayılabilenlerde biraz veya birkaç şeklinde kullanıyorum. A little'a geldiğimde de e, sayılamayanlarda az demek için a little kullanıyorum. O zaman buradaki boşlukları dolduralım. This is a breakfast table. There isn't any tea. Hiç çay yok. But there is blah blah coffee. Şimdi ben kahveyi sayamadığıma göre ne yapmam lazım? Some coffee demem lazım. There isn't blah blah milk. Hiç süt yok diyeceğim. Pardon. Ne demem lazım? Uh, there is only... Heh, tamam. Çok fazla süt yok. Bakın şurada çok az var çünkü. There is only bilmem ne bilmem sugar. Burada da çok az olduğu için şekeri de ben sayamayacağıma göre a little diyor olmam lazım. Sayabiliyor olsaydım a few demem lazımdı. Fakat şeker sayılmadığı için az şeker var manasında a little demem gerekiyor. There are blah blah bread rolls and a jar of jam. Bakın burada çok fazla var. Benim demek ki ve bunlar sayılabilir olduğu için lots of demem gerekiyor.
There aren't e, oranges and there are only blah blah apples. E, birkaç tane elma var burada. Benim demek ki buraya a few demem gerekiyor. Elma sayılabilir olduğu için. Çok fazla portakal yok demek için de many koymuş oldum. Şimdi modals'lara geldik. Match the items in column A to their synonyms in column B. Yani bunlar e, birbirini karşılıyor. Bize örneğini vermiş. It's a good idea to blah blah. Yani bunu yapmak iyi bir fikir diyorsam karşımdakine bir tavsiye veriyorumdur. Yani you should demeliyim. Bu yüzden bunu F ile eşleştirmiş. Peki ben karşımdakine is it okay if I do bilmem ne bilmem ne dersem karşımdakinden bir şey yapmak için e, bir talep e, talebim olmuştur. Bunu da ne ile söylüyordum? Can'le söylüyordum. Can I blah blah blah. It is forbidden to. Yani bir şey yapmak yasak. Bunlardan hangisi karşılıyor? You mustn't karşılıyor. Bunu yapman yasak anlamında. They are not allowed to. Yani onlar e, bir şeyi yapamazlar. E, anlamında yapamamak hangisi? Can't olmalı. They verdiği için de B ile eşleştirmem gerekiyor. He is obliged to. Bu zorunluluk demek. Yani bir şey yapmak zorunda. Kimden bahsediyorum? He'den. Demek ki benim de bunu C ile eşleştiriyor olmam gerekiyor. She is not able, able to. Ee, ben size derste can konusundan bahsederken be able to'yu da e, birazcık bahsetmiştim. Bunlar birbirini karşılarlar. Yani she is not able to yapamaz demek. Yani bunu A ile eşleştirip she can't diyor olmam gerekiyor. Geldik diğer etkinliğimize. Rewrite the sentences using can, can, should, shouldn't, must or mustn't şeklinde. Şimdi bizim bu cümlelere bu modal verb'leri kullanarak en baştan yazmamızı istiyor. She isn't able to eat seafood, it makes her ill. Isn't able to'nun aynı anlama gelen bunlardan hangisiydi? Can't'ti. Bu yüzden can'tle birlikte bu cümleyi tekrar kurmuş. Is it okay if I have another biscuit? Yani bir tane daha bisküvit yiyebilir miyim acaba derken karşımdakinden bir şey isterken ne koymam gerekiyordu? Can koymam gerekiyordu. Şu kalıbı kaldırıp sadece can koydum ve cümlemi kurmuş oldum. It's forbidden to eat in class. Sınıfta bir şeyler yemek yasak. Yani sen sınıfta yiyemezsin diyeceğim. You ile başlayıp yasak belirten hangisiydi? Mustn't. You mustn't eat in the class şeklinde cümlemi kurmuş oldum. It isn't a good idea to eat junk food. Junk food yemek iyi bir fikir değil. Yani sen bunu yapmamalısın diyeceğim. Karşımdakine tavsiye verirken ne yapıyordum? Should ya da shouldn't koymam lazımdı. Isn't dediğine göre ben bunu yapmamalısın şeklinde you shouldn't eat junk food demem gerekiyor. You're not allowed to bring drinks into the library. Yani kütüphaneye e, Getiremezsin, getirmen yasak şeklinde. Not allowed to, birinin bir şey yapmasına izin vermemek olduğu için benim de burada can't kullanıyor olmam lazım. He is able to cook beef, chicken and fish dishes. E, neleri pişirebildiğini söylüyor. He is able to cook. Bunları pişire, pişirebilmek kabiliyeti varmış. Yani kabiliyet belirten hangisiydi? Can'di. Bu yüzden be able to kalıbını çıkarıp sadece can koymuş oldum. Sonra fiilim ve daha sonra da cümlenin geri kalanını yazmış oldum. We are obliged to take our own food to school. Ee, kendi yemeklerimizi getirmek zorundayız. Obliged zorunlu olmak, yani we olduğuna göre şu kalıbı çıkarıp yerine must koymam gerekiyor. We must take our own food to school şeklinde cümlemi yeniden yazmış oldum. It's a good idea to drink a lot of water demiş. Ee, benim burada da it's a good idea, yani e, karşımdakine neyin iyi olup olmadığını söylerken bir tavsiyeden bahsediyorum. O zaman benim buraya should koymam gerekiyor. Şu kısmı çıkaracağım. Karşımdakine söylediğim için de cümleye you ile başlayacağım. You should drink a lot of water şeklinde de karşımdakine çok fazla su içmelisin şeklinde bir tavsiye cümlesi kurmuş oldum. Yani aynı cümleyi en baştan yazmış oldum. Devam edelim. Complete the second sentence so that it means the same as the first. Use an appropriate modal verb. Diyor ki bir sonraki cümleyi birincisiyle aynı anlama gelecek şekilde doldurun ve bunu yapmak için de uygun modal verb'leri kullanın. Daha deminki çözdüğümüz sorulara benziyor. Bakalım burada it's forbidden to, it's forbidden to bring your own food to the festival demiş. Forbidden olduğu için buraya ne yapmış? Mustn't koymuş. We aren't allowed to bring junk, junk food to school. Aren't allowed to'nun ben artık can'i karşıladığını, are olmadığı için burası negatif olduğu için de benim can't demem gerektiğini biliyorum. Can't'ten sonra da ne yapacağım? Fiilimin birinci halini koyacağım. Yani sadece şu kısmı çıkarıp buradan e, can't koyduktan sonra fiilimi ve daha sonra da cümlemi devam ettirmiş oldum. It's not a good idea to eat a lot of sugar. Ee, çok fazla şeker yemek iyi bir fikir değil. Demek ki ben karşımdakine çok fazla şeker yememelisin diyeceğim. Tavsiye modal verb'im neydi? Should'dı. It's not dediğine göre shouldn't olmalı. Fiilimi de koyduktan sonra cümlemi tamamlıyorum. You shouldn't eat a lot of sugar. She is able to swim three kilo kilometers. Ee, be able to neydi? Bir şeyleri yapabilmek, yapma kabiliyeti olmak. Bunu hangi modal verb'le veriyordum? Can'le. She can demem gerekiyor. Şunu çıkarıp sonra fiilimi olduğu gibi yazmam gerekiyor. She can swim şeklinde. It's a good idea to do some exercise every day. Her gün biraz spor yapmak iyi bir fikir. Yani ben karşımdakine spor yapması konusunda tavsiyede bulunacağım. Hangi modal verb'le? Should'la. Should'dan sonra da fiilim ne burada? Şurayı çıkarttıktan sonra sadece do kalıyor zaten. You should do some exercise every day şeklinde cümlemi yeniden yazmış oldum. Birinci cümleyle aynı anlamada gelmiş oldu.
Şimdi geldik present perfect tense'e. Present perfect tense'te bizim fiillerimiz e, verb three şeklinde çekimleniyordu. Yani simple past'ın da bir past e, geçmiş haline çekmem lazım fiillerimi. Burada eat, eat fiilini vermiş. Present perfect tense'deki haline eaten şeklinde. Play fiilinin nasıl çekimlendiğini biliyor olmam gerekiyor. Play fiili buradaki eat, ate, eaten şeklinde değil. E, hep ed ile çekimlenir. Yani hem simple past'ta hem de present perfect'te de e, ed takısı gelir. Ama see e, öyle bir fiil değil. See ilk başta ne oluyordu? Saw. Saw'dan sonra ne oluyordu en sonki hali? Seen şeklinde çekimleniyordu. Give fiilini verdik. Give vermek fiili. Simple past hali gave. Present perfect geldiğimizde de biz bu fiili given şeklinde veriyorduk. Listen dinlemek. Simple past hali listened. Present perfect tense hali de listened. Geldik make fiiline. Make'in simple past hali made'e dönüşüyordu. Ee, present perfect tense'e geldiğimizde de made şeklinde kalıyor. Go fiilimiz simple past'ta en çok değişen fiillerden bir tanesiydi. Go went'e dönüşüyordu. E, went'e dönüştüğüne göre demek ki present perfect'te de e, daha farklı şekilde çekimleniyor olması lazım. Perfect tense'de de biz go fiilini gone şeklinde çekimliyoruz. Örneğin she has gone to school gibi. Drink fiilinin simple past hali drank'ti. Present perfect tense'e geldiğimde drunk şeklinde çekimliyorum. Watch izlemek fiilim simple past'ta, e, simple past'taki haline ed geliyordu. Present perfect tense'deki haline de ed geliyor. Yani e, şunu da çekimleyelim, sonra söyleyeyim. Leave fiili e, left'e dönüşüyordu simple past tense'te. Perfect tense'e geldiğimizde de left şeklinde kalıyor. Şu tablodan ben şunu anlayabilirim. E, genellikle sonu simple past'ta e, ed ile biten fiillerim present perfect tense'te de böyle kalıyor. Sebebine geldiğimizde de sebebini burada gösteriyor bize. Now mark them as regular or irregular. Benim fiilim regularsa, yani sonuna ed geldiyse bunun e, present perfect tense'te de aynı şekilde kalıyor olması lazım. Fakat fiilim irregular'sa ve simple past'ta farklı çekimlendiyse present perfect tense'inin de farklı çekimleniyor olması gerekiyor. Örneğin eat neydi? Ate olmuştu, daha sonra eaten olmuştu. Demek ki bu irregular bir, bir verb olduğu için bunu I şeklinde yazdım. Play ne olmuştu? Played. Perfect tense halde played'ti. Demek ki benim bu fiilim regular bir fiil. See, saw, seen şeklinde çok farklı şekillerde çekimlendiği için irregular diyorum. Give, gave, given olduğu için bunun da irregular olduğunu biliyorum. Listen, listened and listened olduğu için de bunun regular bir fiil olduğunu biliyorum. Make, made.
Ve made olduğuna göre irregular oldu. Go, went, gone olduğuna göre irregular oldu. Drink, drank, drunk olduğuna göre regular oldu. Watch, watched, watched olduğuna göre regular bir fiil. Leave, left, left olduğu için de bu da leave'den left'e döndüğü için, ed takısı gelmediği için irregular bir fiil diyerek işaretlemiş olduk. Şimdi diğer etkinlikte bizden ne istiyor? Put the verbs in brackets into the present perfect tense. Bize verilen bu fiilleri present perfect tense'te çekimleyerek cümlelere, cümlelerdeki boşlukları doldurmamızı istiyor. Burada you vermiş ve speak fiilini vermiş. Sonunda bir soru işareti olduğuna göre benim simple, e, benim perfect tense'te bir soru cümlesi yapmam lazım. Soru cümlesinde eğer he, she, it ise has baştaydı, I, you, we'de ise have baştaydı. Daha sonra fiillerimi de perfect tense'deki çekimine göre çekimliyordum. Ee, burada soruyu sormuş. Have you spoken to Pete? Pete'le konuştun mu? Hayır, not see demiş. Him since last Friday. Geçen cumadan beri kendisini görmedim anlamında bir perfect tense e, cümlesi istiyor ve not see vermiş ya. Buradaki not bana e, perfect tense'te bir negatif cümle yap demek. E, negatif cümlelerde have'den sonra not koymam lazım. Have not veya haven't şeklinde. See fiilini de perfect tense'e göre çekimlemem lazım. Çekimlemiştik zaten. Nasıl olmuştu? Seen olmuştu. Yani no, I haven't seen him since last Friday şeklinde perfect tense'de bir negatif cümle yapmış oldum. This restaurant be fiilini vermiş. Here for five years demiş. Benim burada sadece be fiilinin e, perfect halini biliyor olmam lazım. Be neydi? E, is veya are'dı. Daha sonra was veya were olmuştu. Perfect tense'de de being şeklinde çekimleniyor. This restaurant'tan bahsettiğim için e, bu bir he, she, it'ten birisi olduğu için de has been şeklinde bu cümleyi kuruyor olmam gerekiyor. I know I can't believe we blah blah never have dinner here before. E, we olduğu için benim burada have kullanmam lazım. Has gelmez. We have never, have fiilinin de present perfect tense'te benim had şeklinde çekimlendiğini biliyor olmam lazım. We have never had dinner here before. Daha önce burada hiç yemek yemedik şeklinde bir cümle kurmuş oldum. Diğer soruya bakalım. I'm hungry. Is dinner ready, Mom? Ee, diye sormuş. Karşıdaki de cevap vermiş. No, I blah blah not start cooking yet demiş. Yet var zaten burada. Hayır, daha yapmaya başlamadım e, manasında bir cümle kurmamızı istiyor. I'dan sonra ne gelmeli? Zaten şurada da var. Have not gelmeli. Start fiilinin de ben ed şeklinde çekimleneceğini biliyorum. No, I have not started cooking yet. Can you help me demiş. Dördüncü soruya geldiğimizde you var, ever, eat var, lunch at Carluccio's demiş. Bu bir soru cümlesi. Soru cümlelerinde ben ne yapıyordum? Have'le has'leri başa koymam lazımdı. You'nun ortada olması lazım. Have you ever eat fiilini de biraz önce çekimlemiştik zaten. Eaten şeklinde çekimlemem lazım. Yani hiç Carluccio's'ta yemek yedin mi şeklinde bir soru cümlesi yapmış oldum. No, but I blah blah coffee there a few times demiş. Benden pozitif bir cümle istiyor. I'dan sonra ben have olması e, lazım. Have dedim. Drink fiilini de biraz önce yapmıştık. Present perfect hali neydi? No, but I have drunk coffee there a few times şeklinde yapmış oldum. John yine bana be fiilini vermiş. A chef since two thousand nine. Yani John e, orada e, şefmiş. Burada be fiili ben ne yapmıştım? Çekimlemiştim. Been şeklinde olduğunu biliyorum. Buradaki neydi? It'ti. Peki John ne? John bir he olduğu için tekrar buraya has gelmeli. Yani benim has been diyor olmam gerekiyor. Buraya geldiğimizde bu bir soru cümlesi. Sorularda ne yapıyorduk? Have veya has'leri başa koymam lazımdı. You olduğuna göre have başta. Daha sonra have you koydum. Ever'ın ortaya gelmesi lazım. Şurada olduğu şeklinde. Have you ever try fiilinin de ben regular olduğunu biliyorum ve tried şeklinde çekimleneceğini biliyorum. Have you ever tried any of his dishes? Şeklinde bir soru cümlesi yapmış oldum. Make sentences in the present perfect. Use for or since. Şimdi yine bizden present perfect tense ile ilgili cümleler kurmamızı istiyor ve cümlelerin sonunda da for veya since ile ilgili e, hangisi doğruysa bunları koymamızı istiyor. For neydi? For'da bir süreç olması lazımdı. beş gündür, beş yıldır, beş aydır şeklinde. Since'de de belirli bir başlangıç tarihi olmalıydı. İşte pa- e, pazartesiden beri, dünden beri, bir e, hafta öncesinden beri şeklinde. E, ne zaman başladığının belirli olması lazımdı since için. Örneğin Kate, Kate has worked here for ten years. E, Kate burada on yıldan beridir çalışıyor. on yıldan beri olduğu bir süreç ne zaman başladığını ben bilmiyorum. Diğer soruya bakalım. Jack and Lucy, yani bunlar. They not watch. Bana diyor ki negatif bir cümle yap. A film last weekend. Ben diyeceğim ki geçen haftadan beri film izlemediler. Benim başlangıç tarihim belli mi? Belli. Demek ki benim burada since kullanmam lazım. Jack and Lucy, bunlar they olduğu için have gelmeli. Have not veya haven't watched a film. Ne diyeceğim? Since last week demiş oldum.
I know, I, I know Paul years vermiş. Diyeceğim ki Paul'u yıllardır tanırım. Burada bir süreç var. Hangi seneden itibaren tanıdığımı bilmiyorum. Bir sü- süreç varsa benim ne yapmam lazım? For kullanmam lazım. I'dan sonra have mi gelmeli, has mi? Have gelmeli. I have no, no fiili de known şeklinde çekimleniyor. I have known Paul for years. Paul'u yıllardır tanıyorum, tanırım şeklinde. He not take vermiş. Negatif bir cümle istiyor. Yani he'den sonra has gelmeli. His family, family to a restaurant last summer. Diyeceğim ki geçen yazdan beri ailesini restoranta götürmedi diyeceğim. Benim başlangıç tarihim belli mi? Belli. Geçen yazdan beri. E, he'den sonra has gelmeli. Has not veya hasn't. Take fiilinin de ben taken şeklinde çekimlendiğini biliyorum. Sonuna da e, ne zaman başladığı belli olduğu için since koymuş oldum. We not eat Chinese food months. Yani yemedik Chinese food. Burada months vermiş. Aylardır diyeceğim. Belirli bir başlangıç tarihi var mı? Yok. Sadece bana bir süreç vermiş. Bu yüzden de aylardır yemedik şeklinde bir cümle kurmam gerekiyor. We'den sonra have gelmeli fakat bana not verdiği için have not demem lazım. Eat fiilinin de artık perfect çekimini biliyorum. We have not eaten Chinese food for months şeklinde yapmış oldum. They be chefs two thousand eight. Ee, onlar şu tarihten itibaren şeflermiş. Bana ne zamandan beri şef olduklarının tarihini vermiş. Yani bir belirli bir başlangıç tarihi var. Demek ki benim since kullanmam lazım. Be fiilinde, be fiilinin de ben being şeklinde çekimlendiğini, they'den sonra da have gelmesi gerektiğini biliyorum. O zaman ben they have been chefs since two thousand eight şeklinde cümlemi kurabilirim. Uh, complete the second sentence using the words in brackets in the correct form. Do not use more than four words to complete each sentence demiş. Şimdi burada sadece e, perfect tense yok. E, biz burada örneğin e, never here demiş. Burada next weekend vermiş. Yani ben next weekend olduğuna göre e, gelecek zaman anlamından işte will mi artık başka bir şey mi karar vermem lazım. Burada yesterday vermiş, burada now vermiş, burada mine vermiş. Yani ben bu cümlelerin hangi konu olduğunu bulup bu konuyla ilgili çekimlerini e, boşluklara yapıyor olmam lazım. Burada şimdi birincisi e, ne olması lazım? I have never heard olması lazım. Neden? Çünkü ben bu festivali daha önce hiç duymadım. Present perfect tense neydi? Bir işi bizim yapıp yapmadığımız. Zamanı e, çok da mühim değildi. Yani ben bu festivali hiç duymadım. Ne zaman olduğunu bilmiyorum. Bununla da e, ilgili bir talebim yok şeklinde.
I am sure Maria blah blah, burada come vermiş, next weekend. Şimdi ben bu cümleyi aynı anlamda burada en baştan yazmam lazım. Diyeceğim ki gelecek hafta Maria hani bence bana göre kesin gelecek. Gelecekle ilgili kendi fikrimi belirtirken ne yapıyordum? Will kullanıyordum. Will'den sonra da fiilimin birinci hali. She var, eat fiili var ve burada yesterday var. Diyeceğim ki dün, demek ki o üç tane hamburger yedi diyeceğim. Yesterday olduğu için ben bunu simple past tense çekmem lazım. Bunu anlıyorum. Demek ki eat fiilinin simple past çekimi neydi? Ate şekline dönüşüyordu. Daha sonra da kaç tane burger olduğunu söylüyorum. Mom vermiş, bana make fiilini vermiş. Ee, now demiş, şu an. Demek ki annem şu an kahvaltı hazırlıyor demem lazım. Yani present continuous'la ilgili bir cümle kurmam lazım. Şimdiki zamandayken ne yapıyordum? Am, is, are. Ardından da ing takısını koymam lazımdı. Neye göre? Ben, ben bana cümlede verdiği e, kişiye göre. Mom olduğuna göre bu bir she'dir. She'den sonra da is gelmeli. Make fiiline de ing takısını koyarken e düştü. She is making breakfast now demiş oldum. Şimdi burada that vermiş. Not demiş, be demiş, she demiş. Bu onun değil, benim diyeceğim. Demek ki burada da bu onun içeceği değil diyeceğim. Buradaki not negatif yap demek. Buradaki be'yi de diğer cümlede it is mine dediği için ben bunu geniş zamanda çekimlemem gerektiğini anlıyorum. That'ten sonra da is gelmeli çünkü it'ten bahsediyorum. Demek ki is not she'yi de sahiplik yapmam gerekiyor. Sahiplikler neydi? His, her, their, your şeklindeydi. She'nin sahipliği neydi? Her'dü. That isn't her, it is mine demiş oldum. Bu soruyla birlikte bu videoyu bitireceğim ve YouTube videosunun en son çektiğim videosu oldu bu. Bu konuyla ilgili de böyle genel bu sene bütün gördüğümüz konularla ilgili soruları da Google Form şeklinde göndereceğim size. Bu videoyu izledikten sonra soruları çözersiniz ve kafanıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.